B B C televizyonu Nisan ayı başında yayımladığı bir haberle Birmingham ve Mersey'de başlayan sokak eylemleri sonucu en az üç baz istasyonunun ateşe verildiğini duyurdu dünyaya. Aynı tarihlerde Vodafone sözcüsü dört Nisan'da İngiliz Verge'e aktardığı bilgide son yirmi dört saatte Vodafone'a ait en az dört baz istasyonunun tahrip edildiğini bildirmekteydi. Peki ne oldu da veya nasıl bir motivasyonla İngilizler bütün dünya salgın tehdidi altındayken baz istasyonlarının peşine düştüler? İşin temelinde yatan iddia beş G teknolojisinin koronavirüs pandemisinin bir numaralı faili olduğuna yönelikti. Haber ilk önce İngilizlerin Tabldot gazetesi dedikleri bir mecmuada yayınlandı. Tabldot gazetelerin Türkiye'deki Fısıltılı Gazete, Fısıltı gazetesinin basılı hali olarak düşünebilirsiniz. Ve arkasından Facebook ve Nextdoor'da çığ gibi büyüdü iddia. Ve halk işi fiber optik kablo döşeyen işçileri taciz etmeye kadar ilerletti. Durumun ciddiyetini anlayabilmek amacıyla Vodafone İngiltere C E O'su Nick Jeffrey'nin durumu bir ulusal güvenlik krizi olarak tanımlamasına kulak, kulak vermek yeterli sanırım. Yapılan kundaklama eylemleri sonucu Birmingham'daki internet erişimi önemli engellere uğradı. Çünkü direkler iki G, üç G ve dört G hizmeti de vermekteydi. Yaşanan sorunu Ulusal Sağlık Hizmetleri Direktörü Stephen Powis günlük koronavirüs bilgilendirme toplantısında ele aldı ve kundaklama eylemleri sonucu oluşan kesintilerin salgınla alakalı süreci yönetmek konusunda kendilerine ciddi zafiyetler yaşattığını söyledi. Bir dipnot olarak İngiliz devlet yaklaşımında mobil ağlar kritik ulusal altyapılar arasında sınıflandırılır. Peki İngilizleri bu kadar öfkelendiren iddialar neydi? Bu iddialardan ilki beş G teknolojisinin insanların bağışıklık sistemini baskıladığı ve böylece hastalığa daha hızlı yakalandığı yönünde. Hücresel mikrobiyoloji doktoru Simon Clarke B B C'ye verdiği röportajda bu iddia, bu iddiayı saçma olarak nitelendirir. Her şeyden evvel bu iddiaların arkasında bir araştırma bulunmamakta. İşin araştırmaya dayanan kısmı bu sinyallerin bağışıklık sistemi üstünde bir etkisinin olabilmesinin ancak vücudu ısıtabilmesiyle mümkün olduğunu göstermekte. Böyle bir durum ise söz konusu değil. İkinci iddia ise beş G'nin dört G ve üç G'ye göre daha yoğun radyo dalgası kullandığı için virüsün bu dalgaları kullanarak kendine bir araç yaptığı ve daha hızlı bir şekilde yayıldığı yönünde. Buna gösterilen delil virüs salgınının beş G teknolojisini ilk kullanan şehirlerden Wuhan'da başlaması. İşin gerçeği ise virüsün yayılabilmesi için kalabalık ortamlara ihtiyaç duyuyor olması. Virüsün gen diziliminden öğrendiğimiz ilk önce hayvandan insana geçtiği ve artık insanlar arasında transfer olduğu. Dolayısıyla Wuhan gibi nüfus yoğunluğunun dünya ortalamasının çok üzerinde olduğu bir şehirde virüs radyo dalgasına ihtiyaç duymayacaktır. Bu teorinin bir başka açmazı beş G'nin henüz kullanıma geçmediği Japonya ve İran gibi ülkelerde de salgının şiddetli seyretmesi. Aynı şekilde İngiltere'de saldırıya uğrayan istasyonların bir kısmı henüz beş G yayınına başlamamıştı.
Bristol Üniversitesi'nden pediatri profesörü olan Adam Finn, B B C televizyonuna verdiği demeçte virüsün beş G vasıtasıyla yayılmasının imkansız olduğunu söyler ve virüs ve elektromanyetik dalga ilişkisinin tebeşirden peynir yapmaya benzetmektedir. Fakat bütün bunlara rağmen Facebook gruplarında veya sosyal medya mecralarında insanlar haberi hızlı bir şekilde yaymakta ve baz istasyonlarının kundaklanması yönünde çağrılar yinelenmektedir. Grupların biri kapatılırken yerine üç veya dört tane yenisi açılmakta. Her dönem olduğu gibi kirli bilgi doğru haberi kovmaktadır. İşin diğer tarafına baktığımız zaman aslında birçok komplo teorisi veya yalan haberde olduğu gibi bu konunun arkasından da Rusya çıkar. Henüz bir sene öncesinde New York Times, Rusya'nın beş G ile ilgili sağlık kaygılarını alevlendirmek amacıyla bir kampanya başlatmaya hazırlandığını yazmıştı. Veya Amerika'da kurulu ve Rus devlet fonları ile desteklenen bir televizyon kanalı olan R T Amerika yaklaşık olarak New York Times haberiyle aynı zamanlarda beş G sizi öldürebilir temalı bir haber yayınlamıştı. Bir sene öncesinde başlatılan kampanyalar bugün için karşılığını bulmuş gözükmekte. O kadar ki İngilizler kendi ulusal güvenlikleri ile ilgili bir altyapıya zarar verecek kadar ileri gidiyorlar. Bütün dünyada doktor ve sağlık çalışanlarının hastalıkla canları pahasına mücadele ettiği şu zamanlarda sosyal medya çalışanları ve telekom işçileri aynı derecede yıkıcılığa sahip ve hiçbir temele dayanmayan bir dedikodu ile mücadele etmek zorundalar. Sanırım İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa olarak İngiliz halkı bir durum karşısında bu kadar çaresiz durumda ve insanlar suçu atabilecekleri bir günah keçisi aramaktalar. Ancak maalesef bir günah keçisi yok ve bununla yüzleşmeden bu durum geçecek gibi de gözükmemekte. İsteklerinizi lütfen videonun altına yazın. Sayfamı takip edin. Güzel günlerde görüşelim.